Tamam, kesin değil mi? Evet, tim hazır yola çıkmak için. Ben onlara iletiyorum. Teşekkürler. Yavuz, haklı çıktık. Eski havaalanındalarmış.
Tamam, biz hazırız. Onlar arıyor. Komutanım.
Ne yapmış lan komutanıma?
Komutanım patlayıcı bağlamışlar.
Merhaba Yavuz, İzliyor musun?
İzliyorum.
Dragan'ı vermemek için elinizden geleni yapacağınızı biliyorum. O yüzden size küçük bir sürpriz hazırladım. Komutanınızın vücuduna bağlı olan bu patlayıcı düzeneğini sadece tek bir insan durdurabilir. Dragan. Bunu başarabilecek tek kişi.
Nasıl yapacakmış bunu?
Dragan biliyor nasıl yapacağını.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Komutanımı oradan alıp Dragan'a getireceğim. Sonra Dragan'ın kafasını kesip sana göndereceğim.
Fazla vaktiniz yok. Sadece 24 saat. Geri sayım başladı. Bol şans Yavuz.
Komutanım kim bu herif? Gidip bulalım şunu. Yüzünü müzünü de kapatmış göstermiyor. Harbi ayar oldum ben buna ya.
Sırayla aslanım, sırayla.
Evet. Önce şu Linda'yı halledelim de.
Biz de aramayla ilgili bir şey bulabilir miyiz ona bakalım.
Hadi. Evet beyler. Tekrar beraberiz. İlk günümüzü hatırlıyorum. Bu yola beraber çıkmıştık. Allah'a şükürler olsun. Bugünü tekrar bize gösterdi. Sizinle silah arkadaşlığı yapmayı tekrar bana nasip etti. Her Türk evladı gibi. Kalbimiz hep bu vatan için attı. Atıyor, atmaya da hep devam edecek. Nasıl ki bazı alçaklar bu güzel ülkenin altına oymak için hiç durmadan çalışıyorsa, biz de son nefesimize kadar bu güzel vatan için mücadele etmeye devam edeceğiz. Zor günümüzde hepimize kol kanat geren, her derdimize ortak olan, bize hem babalık, hem abilik, hem silah arkadaşlığı yapan Erdem komutanımız o alçakların elinde. Bir Türk subayı o kansızların elinde. Bizler özel kuvvet askerleri olarak bir Türk subayına hakaret edilmesine asla ve kata göz yumamayız. Gerekirse ölürüz. Ama önceliğimiz yaşatmak. Erdem komutanımızı sağ salim getirmeye söz veriyor musunuz? Söz komutanım! Geliyorum. Kopuk.
Ha, ben bunu gördüm ya, bunu daha önce görmüştüm.
Ben de hatırlıyorum sanki komutanım.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Ben de sizinle geleceğim komutanım.
Bu kıyafetler ne böyle?
Bunları bulabildim, giydim geldim ben de.
Kopuk, acelemiz var bizim.
Komutanım belki bir yardımım dokunur. Sen şimdi gideceksin, çarpışacaksın, çatışacaksın. Ben burada kafayı yerim komutanım.
Kopuk, üzme beni. Hadi ustanın yanına dön. Gözünü seveyim bak. Şimdi yeri ve sırası değil.
Anladım komutanım.
Ha, bu bizi taklaya getirmişti. Kan çekiyor kardeşim ama. Tanışıyoruz mu biz?
Yok sanmıyorum.
Siz yalnız gelmezdiniz.
Diğer arkadaş. Arabada herhalde ha?
Evet arkada o.
E bir görelim o yiğidi de. Tanışalım ha?
Ulan sen siyahı satacaktın örgüte! Ha? Siyahı satacaktın örgüte sen ha! Dur, dur, dur. Sen siyahı satacaktın örgüte! Ha?
Hakikaten ha, ben de hatırladım.
Beyler, Sarı komutanın operasyona gitmek size de nasip oldu.
Eyvallah komutanım.
Gözümüz arkada kalmayacak artık.
Benim için de büyük şeref. Karabatak, 15 dakika sonra tüm teçhizatlarınızla birlikte hazır olun. Yola çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım. Beyler.
Kopuk, neredesin evladım?
Komutanım beni istemedi usta.
Nasıl yani?
Yavuz komutanım beni istemedi.
Oraya mı gittin? Hangi ara gittin?
Giderim usta. Her an her yere giderim ben.
Yavuz nerede?
Operasyona gittiler usta. Yavuz komutanımı yıllar sonra kamuflajla gördüm. Görsen usta çok acayipti. Böyle hepsi full teçhizat falan. Hepsi aslan gibi usta. Bir tek Keşanlı'ya uyuzum ben.
Saçma sapan konuşma. Çok işimiz var. Hemen gel.
Tamam usta, geliyorum.
Şu an üç dilek hakkın olsa ne dilersin diye sorsalar, üçünde de şu anı dilerdim be.
Bari bir dilek hakkını farklı kullansaydın komutanım.
Yok oğlum. Ben Allah'tan daha ne isteyeyim? Baksana rüya gibi ya. Yavuz komutanım eski günlerdeki gibi üniformasıyla başımızda. Hep beraber sırt sırta verip vatan düşmanlarını temizleyeceğiz.
Vallahi içim kıpır kıpır. Sanki ilk defa operasyona çıkıyormuş gibi heyecanlıyım.
Tüm birimler havalimanı etrafını kontrol edelim.
Jet ayrıldı mı?
Evet efendim, az önce kalkış yaptı.
Herhangi bir sorun var mı gelen giden?
Yok efendim. Çevre güvenliğini sağladık. Herhangi bir hareketlilik tespit etmedik.
İyi, gözünüzü dört açın. En ufak bir güvenlik açığı istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Güvendesiniz. Adamlarım havaalanının her bir bölgesine yerleşti. Siz rahat olun. Ben ve adamlarım sizin güvenliğinizi sağlamak için buradayız.
Bu ülkede bana güvende olmak haram. O yüzden lütfen hepiniz diken üstünde olun.
Emredersiniz.
Böyle burada oturup beklemek de istemiyorum zaten. Bir an önce çıkmak istiyorum buradan.
Akşam karanlık çöktüğünde çıkarız. Bizi kimse takip edemez. Her türlü önlemi aldık.
Siz yine de işleri sıkı tutun.
Komutanım. Kuzeydoğu cephesinde 8 kişi var. Batı girişinde de 6 kişi var. Hepsi ağır silahlı. Eğer yakın temas kurarsak büyük ihtimalle çatışma çıkacak.
Yılanın saklandığı yeri bulduk. Büyük ihtimal Linda'yı burada tutuyorlar.
Toplam 30'u aşkın adam var komutanım. İçeriği tutmuşlar.
O kadarcık mı? Anca bana yeter onlar ya. Siz ne yapacaksınız?
Komutanım, o zaman plan nedir?
Ben diyorum ki şöyle eski günlerdeki gibi bir giriş yapalım.
Ben de diyorum ki senin Allah'ına kurban be komutanım. Aranan kan bulundu beyler.
Özlenen ve beklenen an geldi.
Gruplar halinde dağılıyoruz. Efe Yiğido, siz kuzeybatı yönüne. Keşanlı Çaylak, doğu yönü sizin. Aşık Karabatak, batı yönüne siz alıyorsunuz. Herkes temizleyerek yoluna devam ediyor. Hazır mısınız diye sormayacağım. Ezelden beri hazır olduğunuzu biliyorum. Hadi beyler bitirelim şu işi.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Geldiler. Geleceklerini biliyordum. Yavuz bu. Bir bu eksikti.
Sayıca onlardan üstünüz. Adamlarım işin ehlidirler.
Siz onları tanımıyorsunuz. Beni almadan vazgeçmeyecekler.
Meraklanmayın. Durumu kontrol altına alacağız.
Keşanlı!
Komutanım normalde sana gönül koyardım ama bugün şehadeti erteleyebiliriz.
Hadi beyler az kaldı hadi.
Vallahi hiç bitmesin komutanım, böyle iyiydik.
Daha yeni ısınıyorduk komutanım.
Linda! Senin için geldik buraya. Kaçacak yerin yok. Köşeye sıkıştın. Çıkamazsın oradan.
Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım?
Nerede bu Linda? Saklanmıştır bir köşeye.
Aynen çıkar şimdi.
Bana ihtiyacınız var. Erdem Albay'ın yerini öğrenmek istiyorsanız benimle pazarlık yapacaksınız.
Biz senin gibi aşağılık teröristlerle pazarlık etmedik, etmeyiz de.
Onu dinlemeyin beyler. Canavli ile ne dediğini bilmiyor.
Can güvenliğimi sağlayacaksınız. Buradan sağ salim çıkmamı sağlayacaksınız. Sonra da yurt dışına gitmeme müsaade edeceksiniz.
Oldu. Başka bir isteğin var mı? Portakal suyu da göndereyim mi sana?
Erdem Albay'ın çok az zamanı kaldı. Şimdi düşünün, taşının ve bana bir cevap verin.
Ne diyorsunuz beyler?
İndirelim hepsini komutanım.
Hadi.
Hepiniz delirmişsiniz, hepiniz.
Ne sandın? Ölümden korkacağımızı falan mı sandın?
Korkup isteklerini yerine getireceğimizi mi sandın?
Yok öyle bir dünya. Biz zaten ölmek için çıktık bu yola.
Cevabımızı duydun Linda. Senin kararın nedir? Evet, kararın nedir Linda? Eğer istediğimizi verirsen ancak adalet önünde hesap vereceksin ve ömrünün sonuna kadar cezanı çekeceksin. Aksi takdirde burada geberip gideceksin. Senin gibi kanı bozuk bir terörist için oldukça cömert bir teklif bence.
Tamam, söyleyeceğim.
Çabuk ol!
Can güvenliğimin garantisini veriyor musun?
Bir terörist olsan bu üniformanın altında kimse teslim olduktan sonra sana zarar vermez. Erdem komutanı nerede tutuyorsunuz söyle!
Beykoz'daki eski çimento fabrikasında.
Komutanım hemen çıkmamız lazım.
Efe Yiğido. Gidin teslim alın.
Çabuk bana bir araba bul. Çabuk, çabuk.
Linda kaçıyor komutanım.
Hiçbir yere kaçamaz o. Ben peşindeyim. Siz burada kalın.
215 numaralı kapıya gel hemen, hemen.
Linda! Dur dedim! Linda dur! Dur dedim! Seni uyarmıştım Linda. Sonunun böyle olmasını sen istedin.